Yıkık, virane yollar, iki beton arasına sıkışmış, körpe, tazecik duygular. Feryatları yükseliyor annelerin, utanıyor yeryüzü. Hırsızlar kol geziyor cesetlerin arasında. Üç kuruşa tamah ettikleri, uğruna can aldıkları kağıt parçaları savruluyor iki genzimin arasında. Son oyuncağıyla oynarken yavrum daha 3 yaşında. Bilmem günahı neydi, neler geldi başına. Üşüyor bedenim zemheri kışı. Susadım annem, boğazım kuru. Belimden aşağı buz kesilmiş. Geliyor yavaşça başıma doğru. İki damla kan aktı gözüme. Babamın şefkatli dokunuşu sanki. Anne, bu kan tanıdık. Bu akan kan babamın kanı ki. Ses gelmiyor, toz duman. Sadece ablamın nefesi. Dileyemiyor aman. Bu nasıl zaman? Acaba felaha ulaşır mı bize bunları yapan? Kapanıyor gözlerim anne. Zemzem dökülüyor elime. Kevser havuzunun başında sanki cennete gelmişim. Ali, Hamza, Ömer, Osman karşımda. Ölüm ne güzelmiş meğer. Suyum da hazır, aşım da. Cennete davetliyim anne. Sen de gel, otur karşımda.